Amele yanı muhabbeti benim de aklıma geldi. Kolsuz bir şey giyecektim de ama o da çok apaçı oluyor ya.
Olacağız ki. Sakın ha böyle bir şey yapma.
<laughs>
Sakın yapma.
Reis Shell'den reklam gelmez mi ya?
Et onu ya. Ya gelse keşke de.
Ha, Shell'den Shell'i bir etiketimiz yok mu?
Shell'in mi o? Ne ki o?
Abi Deli to go işte Shell. Yok mu Shell'den bir reklamımız?
Yetkililer bunu duyun.
Ha?
El aramalako hadi diyeceğim. Ella ella ella.
Başlamadan bir abone muhabbetini herkes bir kontrol etsin. Hani kalmamıştır ama 3-5 tane reis biliyorsun gaflete düşen.
Drone başladı mı şu an?
Tabii kayıttayız.
Öyle mi? Ha, tamam.
Tabii canım 3-5 gaflete düşen hani onlar da reis abone olursa.
Kısa süreliğine, çok kısa bir süreliğine ücretsiz yaptık abone olmayı. Hemen bu fırsatı değerlendirmek için sağ altta kırmızı logomuza bastığınızda zaten abone olabiliyorsunuz. Bu fırsatı siz de kaçırmayın. Bu indirimden yararlanın derim. <laughs>
Başlayalım reis.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız garajTV olarak. Bugün size yine Türkiye'de çok popüler ve beğenilen bir otomobili getirdik. Yanımızda 2018 model Passat'ımız var. Kendisi şu anda 100.000 kilometrede ve bugün Passat'tan size bahsedeceğiz. Biraz aslında ortaya çıkışından bahsedelim Passat'ın. 1967 senesinde B1 kasa koduyla ortaya çıkıyor ve B2, B3, B4 şeklinde yolculuğuna devam ediyor. Özellikle B5'ten sonra popülerliğini tamamen arttıran Passat ülkemizde de artık B6, B7 ve son haliyle B8 olarak karşımıza çıkmış bulunuyor. 1.4 TSI 125 beygir motor donanımı ve Comfortline donanım paketiyle misafirimiz olacak bugün Passat. Evet Burak, sen neler söylemek istiyorsun? Hemen kısaca topu da sana atayım. Öncelikle mesela Passat isminin nereden geldiğini biliyor musun? Onu sorayım sana.
Reisim Passat Almanca'da Alize rüzgarları anlamına geliyor. Volkswagen bazı modellerin isimlerini bu rüzgarlardan alıyor. İşte Jetta mesela Jetstream'den, Bora, Scirocco. Bunlar rüzgarlardan geliyor. İşte Golf ve Polo gibi, hani Golf de bir Gulfstream'den de geliyor diye düşünüyorlar. Spor olan Golf'ten de Polo da aynı şekilde. Hani böyle bir ayrışma var. Passat da rüzgar isminden geliyor. Passat dediğimiz gibi 1967 yılında çıkıyor da o zaman küçük sınıf aile arabası olarak çıkıyor. Böyle hatchback'imsi daha bir ufak bir stili var. Daha sonra orta sınıf aile aracını çıkıyor. Asıl B5 ile birlikte Passat artık başka bir boyut kazanıyor. Daha güncel bir görüntüye sahip oluyor. İçinde işte konfor öğeleri geliyor, dijital kliması geliyor, işte sunrooflar, deri koltuklar, hani daha böyle elektrikli oyuncaklar geliyor. O hepimizin bildiği Golf 4'te de bayıldığımız mor ibreler falan geliyor.
Evet.
Sonra 5.5, sonra 6, 7 derken uzuyor. Bu yanımızdaki B8'e kadar geliyor. Kasa kodları bu arada B1, B2, B3 diye gidiyor. Bir tek B6, hani bunlar böyle 1, 2, 3, 4, 5 diye gittiği için B6'yı da B6 diye söylüyoruz ama aslında normalde bu Audi A4 platformunu paylaşıyor. O B6 kasada Golf'ün PQ35 platformuna geçiyor. PQ46 aslında onun kasa kodu. Ama hani yaygın kanıyla ona da B6 diyoruz. Hani bu videoda da onu da söylemiş olalım.
Bu da böyle bir güzel masada satılacak bir bilgi olarak mezediyorum.
Tabii tabii abi, biliyor musun abi bu böyleymiş.
<laughs> Aynen. Abi peki bir şey daha sorayım ben sana. Şimdi ben de benzer sınıfta bir araba kullanıyorum zaten biliyorsun da. Abi Passat Türkiye'de gerçekten aşırı popüler. Neden? Yani bu kadar popüler olmasının sebebi sence ne?
Abi ya Passat şöyle abi, hani D sınıf D segmentte referans noktası olmuş bir araba bu. Yani biri mesela bir marka bir D segment araba yaptığı zaman bunu Passat'la karşılaştırıyor. İşte müşteriler de öyle, hani arabayı Passat'la kıyaslıyor. Adam hani böyle bir şey algısı var hani dilimizde. Hani o paraya Passat alırım lafı bundan çıktı. Mesela birine diyorsun ki bir araba hani güzel mi abi bu araba diyorsun. Bir düşünüyor hani o paraya Passat alıp alamayacağıyla o mantığı kıyaslıyor.
Kaç para?
Diyor ki Passat alıyorsam yok diyor, olmaz. Mesela hani Talisman işte atıyorum Insignia çıktı. Babama götürdüm. Dedim ki hani nasıl araba? Diyor iyi iyi Passat gibi araba. Hani hep oradaki o referans noktası Passat abi.
Hmm. Benchmark olmuş. Aynen.
Hani zaten Passat'ta biliyorsun sen de söyleyeceksin. Hani Love Mark Volkswagen artı Passat.
Evet. Evet. 7 sene üst üste kazandı bildiğim kadarıyla. Sonra da zaten oylama kaldırıldı değil mi? Love Mark oylaması.
Abi ben baktığımda göremedim yani 2020'de galiba şey yok, otomotiv kategorisi yok. Çünkü hep Volkswagen alıyor yani.
Peki abi benchmark olarak kabul ediliyor sınıfında onu anladık. Ama mesela bu arabada en iyi ne? Hani ben onu merak ediyorum. İşte atıyorum tipi mi en iyi ya da işte sürüşü mü, konforu mu, işte yakıtı mı? Bilmiyorum yani sen nasıl görüyorsun? Yani hangi alanlarda Passat burada ipi göğüsleyebiliyor da böyle bir love marka dönüştü ve bir Volkswagen fanatikliğine sebep oldu? Onu merak ediyorum.
Abi Passat'ın formülü iyi. Yani Passat'ın olayı da bu zaten. Hani nesi en iyi diyorsun? Hiçbir şeyi en iyi değil ama her şeyi iyi. Passat'ta böyle bir formül var. Tip desen en iyi değil, sürüş desen, performans desen, fiyat desen. Ama ortada bir formül var. Bu formül tuttu.
Bununla ilgili çok komik bir benzetme geldi aklıma. Abi böyle kuru yemişçiye girersin ya. Abi 100 gram ondan ver, 50 ondan ver gibi. Hani her şeyden biraz var diyebilir miyiz aslında?
Ama bu şey leblebisi fazla olan mixten değil abi.
Değil, bademi fazla olan mı?
Ha, bu aynen ondan.
Lüks karışım arkadaşlar. <laughs>
Dediğim gibi Volkswagen bir formül yaptı. Bu da tuttu ve bunun üzerine koya koya ama çok radikal de değişiklikler yapmadan, hani riske girmeden Burada aldı yürüdüler. Belli bir noktaya geldiler. Şimdi bunu bitiriyorlar. Yerini Superb'e bırakıyorlar. Superb mi, Super B mi, B mi artık nasıl okunuyorsa ona bırakıyorlar. Ama hani burada bir referans noktası, bir araba yapıp bir formül bıraktı Volkswagen.
Peki arkadaşlar, bugün niye Comfortline'ı getirdik? Comfortline diyorum, biliyorsunuz bu isimler artık eskidi değil mi? Yeni isimleri var artık. Sen ne diyorsun yeni paket isimlerine, beğendin mi?
Ya abi ben isimleri pek beğenmedim çünkü alışmıştık işte Trend Passat, Comfort Passat, Highline Passat. Şimdi böyle Impression, işte Business, Elegance falan oldu. Daha böyle Honda'da falan var bu isimler, böyle Elegance, Executive falan. Ben çok sevmedim ama hani böyle diyorlarsa kullanacağız, <laughs> yapacak bir şey yok.
Ya şey açısından güzeldi aslında o eski isimler. Hani işte Trendline olduğunda ne olduğunu biliyordun. İşte Comfortline olduğunda ne olduğunu biliyordun.
Tabii.
Şimdi tabii isimler değişince muhtemelen içerikler de paralel olarak ona göre devam etmiştir ama şimdi Impression mesela en baz paket mi? Ben onu tam mesela ilk etapta idrak edemiyorum.
Aynen öyle. Zaten Türkiye'de biliyorsun iki paket var reis. Bir aşiret paket, <laughs> bir de kurumsal paket.
Niye bunun geleceğini biliyordum acaba? <laughs> Bunu söyleyeceğini biliyordum.
Abi Passat çünkü. Şöyle zaten Volkswagen de bunu bildiği için bu kurumsal paketi business olarak çıkarmış. Şimdi bunun yenisi business paket diye geçiyor. Yani makyajlısı daha doğrusu. Makyajdan sonra da dediğin gibi işte Trend, Impression, Comfort Business, Highline'da Elegance paket oldu. Bu şekilde devam ediyor. Şaka bir yana ya fiyatların çok artmasıyla bu dolular dolusu paket artık böyle milyon liralara çıktığı için hani şirket araçları bile artık böyle boş paketlere düştü. İşte dizel arabalar artık dizele oynanan kirli oyunlardan dolayı yavaş yavaş yok oluyor. Bizim gibi dizelciler üzülüyor. Hani biz de istedik ki en dolu paketi değil, görece daha uygun fiyatlı, insanların daha kolay alabileceği Passat olur mu? Aile arabası benzinli olur mu? Bunları görelim. Bu araç dediğimiz gibi ikinci el 100.000 kilometrede bir araba. Bunun işte artıları ne, eksileri ne, dolu paketten farkları ne, ne kadar boş. Hani o videoda yorumcular var.
Bahsedeceğim.
<laughs>
Benimki daha dolu falan. Yok.
Aynen. Hani görelim istedik.
Yok işte ıslıkla çalıştırma var mı falan diye. Ha, benimkinde var çünkü diye yorum yapan bazı seven arkadaşlarımız oluyor. Donanımdan bahsetmişken istiyorsan hemen aracın etrafında da bir gezelim. Gezmeden önce paketler arasındaki farklar neler?
Olur.
Çok kısa da bundan bahsedelim.
Tamam, şurada hazır öndeyken gösterelim. Burada ızgara farkı var bir kere. Üst pakette şuralarda dikey çizgiler de var. Şu altta bazı detaylar var. Bu arada makyajlısına göre de ben anlatacağım. Şu alt tarafta bazı detaylar var. Farlar zaten hani en önemli şey. IQ Light LED Matrix reis. Burada iki tane şeyi var.
Hay maşallah.
Ne onun adı? Merceği. Şurada da bir tane LED'i var. Aradaki hani en büyük farklar bunlar.
Yan tarafa geçiyoruz. Dediğim gibi bu en boş paket değil. Comfortline paket. En boşta 16, bunda 17, bir üstte 18 jantlar geliyor. Benim makyajsız da favorim Durbanlar, makyajlı da Verona'lar. Yani şu an işte R-Line paketlerde falan gördükleriniz. Passat alsam Tiguan Savana jant da takardım. Bir de arkaya bakalım, biliyorsunuz hem makyajlı da hem makyajsız da burada led stoplar var. Onlarda işte kayar led falan var. Tabii ki bunda o yok. Onun haricinde şurada yine krom çıtalarımız var. Şurada bak bir yuva var. Burada üst pakette yine benim Ateca testinden biliyorsunuz severim. Orada <laughs> kromlar var. Ama bunun üst paketinde orada bir egzoz çıkışı gibi hani şey de var. Egzoz da arkadan bağlanıyor muhabbet de var. Tam emin değilim ama bilenler onu yorum yazar. Hani o olay güzel. Bunda ne yaptılar? Yani makyajlısında buraya bir krom çıta koyup ortadan şöyle çapraz bir çizgi çektiler. Ya onu ben beğenmedim. Yani Passat'a bence yakışmıyor. Arabanın geniş görüntüsünü bozuyor. Bir de şurada Passat yazısı makyajı da buraya geçti. Şöyle işte yatay bir şekilde arabayı daha geniş gösterdiğini söylüyorlar. Senin onunla ilgili bir yorumun var mı abi? Beğeniyor musun?
Ben beğenmiyorum.
Yani bu yeni bir araba değil. Bunu makyajlısında koydular. Kasayı herkes biliyor. Senin buraya Passat diye kocaman yazmana gerek yok. Zaten Passat'ın Passat olduğunu herkes biliyor. Hani belki ilk başta çıkarken yapabilirler de ama hani benim oradaki eleştirim şu. Abi şuradaki yazıyı alıp şuraya koyup bunların aralarını açtığın zaman orada bir şekil yapmış olmuyorsun. Ne olurdu? Seat'taki gibi değişik bir yazı karakteri olabilirdi veya mesela Fiat 500'de kendine özel bir yazı karakteri var. Mesela Focus'un Focus yazısı hani bilindik bir logo haline gelmiş artık. Yani o şekilde Passat'a özel bir logo burada olabilirdi. Yani ben o yazıyı sevmiyorum. İşte Skoda'nın da şurada Skoda yazması gibi mükemmel bir şeyi var. Amblemi var Skoda'nın. Ama gittiler oraya Skoda yazdılar. Bir de bagajı açalım. Şu olayı seviyorum. 586 litre. Burada 3 oda bir salon bir bagaj var. Zaten Türk insanı da biliyorsun sedancı, piknikçi. Abi tam Türk insanına uygun bir bagaj var burada. Söyleyecek bir şey yok. Zaten yeteri kadar dolu. Büyük. Dolusunda şurada bir de bagaj elektrikli kapama var. Bunda o da yok. Şurada <laughs> yuva var. Kendin kapatıyorsun. Buna da şöyle yapıyorsun, şöyle hop çekiyorsun yani. Çekeyim bakayım. Çat. İçeriye geçmeden de Passat'ın en önemli özelliği, onu da gösteriyorum. Tok kapı sesi ne kadar çıkacak bilmiyorum ama şöyle kapı sesi duyuyorsun. Tok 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 araba. Passat.
Hemen söyleyeyim. Öndeki koltuk bana göre ayarlı. 1.83, 1.84 boyundayım. Yani diz mesafesini anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. İnanılmaz ferah.
Arkada ve çok rahatsınız. Bununla beraber hemen sağda kapıda detaya baktığımızda burada yine kaliteli bir malzeme hissiyatı var. Öndeki malzeme ile aynı. Yani yine bir D segmenti otomobile bindiğimizde hemen fark edebiliyoruz burada. Kapı yerleşimi gayet kullanışlı. Tutmak için çok kolay bir yer var. İşte camı buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Onun haricinde koltuklar genel olarak bunlar kumaş seçeneğiyle gelmiş burada ve çok rahat hissettiriyor açıkçası. Ortada bir kol dayamamız mevcut. İndirdiğimizde yine iki tane büyük, bir tane küçük kola kutusu için bir bölgemiz mevcut. Buradan yine bagaja da bir erişim sağlayabiliyorsunuz bu şekilde. Oh ne güzel serin geldi arkadan. Ortaya doğru geldiğimizde de hemen görüyoruz ki yine birazcık görece yüksek bir şaft tünelimiz mevcut. Ancak bence burada ortada oturduğunuzda da çok da rahatsız etmeyen bir yükseklikte bu. Rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Orta bölgede yine 3. bölge klimamız mevcut. Gördüğünüz gibi buradan sıcaklık ve soğukluk ayarını yapabiliyorsunuz. Bu konforlar arkada sunulmuş. Burada sadece sıcaklık ayarı var. Yani kademeyi arttıramıyorsunuz. Bu sadece açıp kapama için yarayan bir düğme bildiğiniz gibi. Bir de makyajlı versiyonumuzda altta burada Type-C çıkışımız var. Bunda sadece çakmaklık çıkışımız mevcut. Arkadan söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi bir de ön tarafa bakalım. Evet arkadaşlar, geldik sürücü koltuğuna. Hemen sol taraftan başlamak istiyorum. Burada yine kalite algısı gayet güzel hissettiriyor kendini. Buradaki malzeme de gördüğünüz gibi dokunduğunuzda bükülecek kadar yumuşak. Yani sürüş esnasında herhangi bir şekilde trim sesinin falan gelmesi pek mümkün değil açıkçası. Bu tarafa doğru devam ettiğimizde yerleşim hani çok standart. O yüzden buraya tekrardan girmek istemiyorum. Klasik Volkswagen yerleşim. Direksiyon zaten bildiğimiz klasik bir Volkswagen direksiyonu. Fonksiyonel. Yani her şeyi kumanda edebiliyorsunuz buradan. Yine burada ekran kısmında da göstergelerde hayalet ekran opsiyon olarak geliyor ve bildiğim kadarıyla 10.000 liralık bir farkı var değil mi Burak? Yani güncel fiyatını bilmiyoruz ama <laughs> biraz zamlanmış olabilir arkadaşlar ama gerçekten çok güzel Volkswagen'in hayalet ekranı.
En son 2 yıl önce 10.000'di.
Bence tercih edilebilir eğer bütçeniz uygunsa. Ortaya doğru devam ettiğimizde buradan yine makyajlı da var olmayan ve sevilen saatimiz var. Bu saat artık yeni makyajlı da ne yazık ki yok. Burada fırçalanmış değil de böyle puntalanmış bir alüminyum görüntüsü var. Fakat dokunduğunuzda herhangi bir doku yok. Yani kaygan bir yüzey, çok kaliteli hissettirmiyor bence. Keşke bu böyle dokusal olsaydı. Ortaya geldiğimizde yine büyük bir multimedya ekranı var bizi karşılayan. Burada fiziksel tuşlarımız var. Bildiğim kadarıyla bunun opsiyonlu versiyonunda bu fiziksel tuşlar yok. Bunlar da dokunmatik olarak bulunuyor. Fakat biz her zaman fiziksel tuştan yanayız. Ben son derece memnunum fiziksel tuşun olmasından. Tepkimesi çok aşırı hızlı değil. Biraz yavaş ama çözünürlüğü falan çok yüksek. Bence gayet güzel. Kullanım için uygun yani.
Klima ünitesi gayet basit bir şekilde tasarlanmış. Hani kullanıcı için son derece kolay kullanıma sahip. Orta bölüme geldiğimizde elektronik park freni ve auto hold tuşlarını görüyoruz. Burada çekmeceli bir gözümüz var. Klasik bardaklık da var. Ve aynı zamanda burada da çok derin olmayan bir göz. USB çıkışımız ve AUX çıkışımız burada da mevcut. Makyajlı versiyonumuzda bu çekmece tamamen iptal olmuş durumda. Çok güzel bir detay daha var. Burada torpidoda gördüğünüz gibi bir soğutmamız mevcut. Bayağı güzel özellik, kıskandım. Benim arabamda yok galiba Burak, ben öyle biliyorum.
Senin araba dandik reis.
Öyle mi? Peki. Bizden bu kadar. Şimdi bir de sürüşte bakalım. Passat nasılmış? Evet, geldik otomobilimizin içine. Şimdi aracımız şu anda çalışmıyor. Bir şöyle start stop tuşuyla otomobilimizi çalıştırmak istiyorum. Ve şu anda çalıştı. Hemen topu sana atıyorum Burak'cığım. Dikkatini çeken şey ne oldu içeri ilk bindiğimizde?
Sessizlik abi. Yolda gelirken de yalıtım, yani ilk dikkatimi çeken şey ferah. Yalıtımı çok iyi bir arabadayız. Passat'ta olduğumuzu anlıyoruz. Yani şu an klima sesi duyuyorum motor sesinden ziyade. İkinci dikkatimi çeken şey de arabanın çok derli toplu olması. Yani baktığın zaman gözünü rahatsız eden hiçbir şey yok. Gayet kolay kullanılır bir araba. Hani hemen giriyorsun, klima nasıl çalışıyor, bilmem ne nasıl çalışıyor. Hemen bunu anlayabiliyorsun. Derli toplu bir araba. İşte bütün yerleşim çok güzel. Gözü yoran hiçbir şey yok. Mesela Leon testinde, ATK testinde falan ben bahsediyordum. İşte burada asimetrik biraz daha menfezler falan göz yoruyor gibi. Yani Passat'ta böyle bir şey yok abi. Gayet geleneksel, kolay kullanılabilir bir araba yapmışlar. Sürüşle ilgili ne düşünüyorsun? Şu an direksiyonda sen varsın.
Evet, yani hemen şunu söyleyeyim. Senin de bahsettiğin gibi aslında gerçek bir konfor sunuluyor, yani sessizlikten bahsetmek istiyorum ben de. Çünkü ben dizel kullanıcısı olarak benzinli arabaların ne kadar sessiz olabildiğini unutmuşum adeta. ATK'da mesela veya daha önceki testlerde de aslında benzinli otomobiller kullandık ama ya bu araçta nedense ilk dikkatimi çeken benim de sessizlik oldu. Senin dediğin gibi yoldan herhangi bir ses ya da dışarıdan bir rüzgar veya gürültü almadım. Buraya gelirken de biraz hani çevre yolunda kullanma şansım oldu otomobili. O yüzden kesinlikle bu konuda çok iyi iş çıkardığını söyleyebilirim.
Motor performansı için ne diyorsun abi?
Motor performansı için kendim şunu söyleyebilirim. Hızlı tepki veren, DSG'den kaynaklı zaten hani Türkiye koşullarına çok uygun olmasa da şanzıman gayet bildiğimiz keyifli bir şanzıman. Hani bir aile otomobili için yeterli seviyede olduğunu düşünüyorum. Motor performansının da aynı şekilde, yani bir sollamaya falan çıktığınızda da herhangi bir şekilde sizi üzecek bir performans değil, yeterli hızda. Bence gayet başarılı bir otomobil için, bu otomobil için de yeterli buldum ben son derece. Bunu söyleyebilirim.
Bu arada DSG demişken 7 ileri DSG var. Senin de dediğin gibi hani biraz Türkiye şartlarına uygun değil, çok fazla dur kalkta sıkıntılar yaşanabiliyor. Ya DSG aslında düzgün kullandığın zaman rakipleri kadar uzun ömürlü olabiliyor. Bir problem yok. Fakat bence problem burada biraz tamir maliyetinde. Yani bizim işte bir Audi, bir Toyota'mız var. Hani ikisi için de aynı problemle karşılaştığımızda Toyota'da 3750 liraya komple değiştirdiğimiz şeyde Audi'de 30 bin lira dediler ki daha böyle kurlar fırlamamıştı. Ya şimdi Toyota olsun 8 bin lira, Audi ne yapacak 60 bin lira mı diyecek bilmiyorum ama hani bu problemleri yaşıyorsun işte S-Tronic, DSG vesaire, bunların hepsinde bu problemler oluyor. Yani biraz insanlar bence bundan gıcık kapıyor. Şahsen ben bundan gıcık kapmış durumdayım. Hani arabada bir problem var ama yani yaptıracağım çok maliyetli. Böyle bir sıkıntısı var. Ama onun haricinde senin de dediğin gibi akıcı falan filan. Hani arabaya söylenecek bir şey yok aslında. İçeride bir de abi söylemeden edemeyeceğim. Şuradaki saat detayı zaten söylemiştik. Makyajlısında gitti. Buraya bir Passat yazısı geldi. Hani şey durumu yaşanmaz abi.
Üzüldük.
Yani mesela arabayla gidiyorsun ya, ulan ben hangi arabadaydım acaba? Ha, Passat'taymışım. <laughs> Öyle bir şey, öyle bir durum olmaz.
Ulan benim arabam neydi ya falan.
Hani o yüzden ya bilmiyorum buraya yani hani Passat yazma ya da hani şunu daha da güzel hale getirselerden daha da kaliteli bir saat koyulabilirdi. Yani onun yerine onu çıkarıp oraya bir Passat yazısı olmuş. Arka tarafa da koydular. Bilmiyorum hani yorumsuzum. Ben makyajsızındaki halini tercih ederim.
Bence güzel yani, ben açıkçası üzülenlerdenim kalktığı için. O yüzden olmasını tercih ederdim. Bunu yine söyleyeyim, ATK videosunda da söylemiştim, hatırlıyorsun. Bu aracın fren hissini ben yine çok fazla sevmedim. Biraz fren pedalı yüksek, yani yüksekte olduğunu düşünüyorum. Gaz pedalı çok güzel. Tabanda yumuşak, böyle bastığınızda da tepki veriyor. Fakat fren pedalının gerçekten biraz yüksek olduğunu düşünüyorum ve erken, yani çok erken tepki veriyor gibi hissediyorum. Biraz sert bir fren.
Dokundun mu tık oluyorsun abi, şöyle bım kaldırıyor seni.
Evet, biraz sert bir fren.
O olay var.
Onu çok sevmedim. Bence şehir içi kullanımı için çok ideal yumuşaklıkta değil.
Bunun haricinde bir de şeyden bahsedebiliriz abi. Bu orta paket ama hani boş paketi için konuşuyorum. Bugün boş odaklıyız.
Bu araba şimdi D segmenti bir araba. Hani belli bir kalite var içinde zaten. Belli bir yalıtım seviyesi var. Ama hani incik boncuk anlamında boşu da çok fazla boş gelebiliyor insanlara. İşte makyajına ne yaptılar? Ön tarafa LED far standart olarak geldi. Hani dediler ki bir güzellik yapalım. Ama işte onun haricinde ne bileyim burada çift bölge kliması olmuyor. Arka tarafta kol dayaması olmuyor. İşte bunda mesela C çıkışı veya işte bu ön tarafta yok. Yine bu konfort olduğu için bunda cruise kontrol var ama Bosch'unda yok. Yağmur sensörü yok. İşte far sensörü yok. Hani bunlar artık D segment bir araçta bence olması gereken şeyler. Hani biraz ona eleştirim olacak. Hani en boşu değil, konfort yine seni üzmez ama hani en boşu belki biraz üzebilir. Bu arada Barış Gökhan gazı köklüyor. Aracımız dediğimiz gibi 1.4 makyajdan sonra 1.5 ACT silindir kapama teknolojisine sahip olan araç geldi. Hani onun performansı tabii ki buna göre daha iyi. Hani genel olarak 1.4 TSI motorda da hani yakar şeyi var. Hani benim için de algısı hani onun altına düşmezsin falan. Ama test arabasına biz baktığımız zaman şu an mesela biz başlangıçtan itibaren 6.4 litre yakmışız. Aracın
Ki 5 dakika falan klimayı çalıştırıp yerimizde durduk yani, bu dahil.
aynen. Klima açık bir şekilde durduk. Bu araç dediğimiz gibi 100.000 kilometrede bir araç ve hani 100.000 kilometrenin ortalaması da 6.9, yani 7 litrenin altında bir değer. Bence hani bir D segment araba için işte 1350 kilo gibi bir ağırlığı var. Bence gayet yeterli.
Az önce donanımlarla ilgili farklardan bahsettin ya, sen sayarken şunu fark ettim. Mesela bunda elektrikli koltuk, cruise kontrol, işte ne bileyim birçok özellik saydım bu pakette var olan. Ve düşündüğüm zaman aslında kullanıcı olarak bence sahip olmak istediğim tüm özellikleri karşılayan bir paket olmuş gerçekten. O anlamda bence Comfortline iyi bir paket olmuş. Yani tercih edilebilir bir paket olmuş. Tabii yeni de bu nasıl oldu bilmiyorum. Orada Impression işte Execute yok nasıldı?
Business var abi.
Ha.
Kurumsalın karşılığı. Bir de <laughs> elegans var.
<laughs> Beyaz yakalıların sevdiği araba diyorsun. Ya bu herhalde business'a denk geliyor yeni makyajlısında.
Elegans var aynen. Evet.
Ya bayağı güzel bir paket olduğunu düşünüyorum ben. Yapan arkadaşların eline sağlık. Gerçekten hani böyle ya şu da olsun dediğin, hani ya bu da olursa çok iyi olur dediğin her şeyi bu paketin içerisine koymuşlar. Tabii bundan sonraki paketlerde eminim ki şu an bilmediğim iyi özellikler vardır. Ama başlangıç olarak bence çok iyi bir paket olmuş. Kesinlikle tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum.
Abi o zaman her şeyden bahsettik. Kapatabiliriz testimizi. Videonun başında abone ol dediğimizde zaten herkes hani abone oldu. Olmayanlar video sırasında gayri ihtiyar şekilde abone ol butonuna fark etmeden bastılar. Ama hani yine de ben tekrar söyleyeyim. Hani abone olmayan kaldıysa artık onları da bir rica edelim.
Kısa süreliğine ücretsiz dedik.
Aynen öyle.
Hani daha fazla söylemeye de gerek yok.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Etrafınızda da Passat'ı satın almayı düşünen arkadaşlarınız varsa bu videoyu mutlaka kendilerine iletin. Biz kendimizce yorumlarımızı yapıp böyle bir içerik hazırlamaya çalıştık sizler için. Teşekkür ederiz.
Zaten ilk 10 videoda 100.000 aboneye de ulaştık reis. Hani plaket de geliyor da hani artık bundan sonraki hedef 1 milyon.
<laughs> Destekleriniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.